Evet arkadaşlar, Saas-Fee isimli bir kayak köyünde beraberiz. Köyümüzü hızlıca gezdik. Genelde kayak malzemeleri var, e, restoranlar var. E, küçük arabalarda satış yapan gıda mağazaları var. Emlakçı var, otel var. Dönerci yok. Hediyelik eşya birkaç tane gördüm. Bir tane büyük var, birkaç tane e, bakkalın içinde, kioskun içinde gördüm. E, o tarz bir köy. E, güzel bir köy. Burada ticaret yapmamız şu an için zor. E, burası böylece kalmış olsun. İleride otel işi ya da gayrimenkul ya da ev alıp onu burada e, turistlere kiralama tarzı bir şey yapılırsa kullanılabilir. E, başka ne olabilir buralarda? Şimdi aklıma gelenler bunlar. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdiki durağım Lökban. Bu Zermatt Saas-Fee'ye yakın bir noktada. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat toplu ulaşımla. E, burası da termaliyle Lökban. Hani ban, banyo diye düşünün. Meşhur bir yer. E, bayağı eski. Belki yüzyıllar, hani bin dokuz yüzlerde de meşhur bir yerdir. E, sakin bir köy. Termalleriyle meşhur otelleri var. Yukarılarında yine e, kayak tesisleri var. E, köyde ne gördüm? E, kafe var. E, yemek yerleri var. Küçük birkaç Coop var, Migros var market olarak. E, sakin bir köy. İki tane teleferik hattı var. Hani kayak tesisleri yukarıda var bir olasılıkla. E, fakat böyle çok hareketli bir yer değil. Burada ne yapılabilir? Yani gıda işi yapılabilir. Hani kafeterya, gıda, işte ne bileyim pizza, döner. Dönerci görmedim mesela. E, başka ne denebilir? Evet, bu köyle ilgili söyleyeceğim bu kadar. Bir kere termaline gelmiştim. Güzel bir yer. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuzun son durağı Crans-Montana'dayız. Crans-Montana, sabahleyin çıktığımız Saas-Fee, Lökband ve son nokta olarak buraya gelmiş olduk. Birazcık yorulduk. Ee, Crans-Montana ile ilgili bilgi verecek olursam şöyle diyebilirim. Ee, Crans-Montana bin dokuz yüz ellilerden sonra meşhur olan kayak tesislerinden biri. Ee, dünyanın belki en meşhur kayak tesislerindendir. Ee, burada bin dokuz yüz elliden beri meşhur olduğu için, yani yetmiş beş yıllık bir süredir burada bir şekilde iş yapılmaya, turizmden para kazanılmaya, kayak tesislerinde bir şeyler olmuş. Yani diyeceğim o ki buradaki sistem oturmuştur. Aklınıza gelen çoğu şey var. E, dönerciyi daha finikülerden iner inmez gördüm. E, hatta kasino bile var. Hani kayak tesisi, teleferik, şu bu falan aklınıza gelebilecek her şey olduğu gibi. Bu da bir e, fikir verebilir. Aynı zamanda uluslararası okullar da var.
Bu yüzden e, Crans-Montana'ya sadece gelmiş olduk. E, sizle ilgili, bununla ilgili söyleyeceğim ekstra bir şey yok. Birazcık belki konuşmamda anlıyorsunuzdur. E, birazcık yoruldum. Belki Ramazan olmasının da ya da bir günde birkaç şey yapmanın da etkisi olabilir. E, güzel bir yer. Gezmeye gelin. E, iş yapmaya için düşünüyorsak burada yapabileceğimiz en güzel şey e, eski evleri alıp e, restorasyon yapıp satmaya çalışmaktır. E, fakat Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar ya da İsviçre vatandaşı olmayanlar için şöyle bir şey var. Buradan yabancıların ev alması çok kolay değil diye biliyorum. Çok ayrıntılı bilgim yok. E, size bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, İsviçre İş Yapma kanalına ki bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Soner. Nasıl iş yapılır, ne işler yapabiliriz konuştuğumuz bu kanalda. Sizin de aklınıza gelen iş fikirleri varsa bu gezdiğim üç tane köyün ben e, linklerini aşağı koyarım. Siz de aklınıza gelen diğer şeyleri ve yazabilirsiniz. Siz bu köylerde olsaydınız, iş yapacak olsaydınız ne yapardınız? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ciao. Ben birazcık gezeyim.